Hatay'da sürücüsünün kontrolünden çıkan araç ahırın üzerine düştü. Kazada sürücü yaralanırken ahırda hasar oluştu. Kaza Hassa ilçesi Yeni Mahalle'de yaşandı. Sürücüsünün kontrolünden çıkan Tofaş marka 80 AR 706 plakalı otomobil Zekeriya Abeş'e ait ahırın üzerine uçtu. Kazada yaralanan sürücü hastaneye kaldırılırken ahırda hasar oluştu. Kazanın ardından araç çekiciyle bulunduğu yerden çıkarıldı. Ahır sahibi Zekeriya Abeş sürücüsünün fren yerine gaza basmasıyla kazanın gerçekleştiğini belirterek
Bu olay bayan yukarı istikametten rampa inerken fren yerine yanlışlıkla gaza basıyor. Sonucunda araba sürat yapıyor. Arabayı kontrol edemeyerek tekrar
Burada.
devam ettiğinde gelip ahıra iniyor.
Burası sizin,
Burası benim, evet. Burası benim.
içinde ne bulunuyor?
İçinde hayvanlarım var.
Hayvanlarda bir zararınız var mı?
Çok şükür onda yok. Çok şükür onda yok.
Herhangi bir zarar yok.
Sadece maddi boyutta zararımız var.
Batı zarar.